Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, alabalık tarifim var. Tereyağlı tavada alabalık pişireceğiz bugün. Buyurun yapılışına geçelim. Şimdi alabalıkların öncelikle e, nasıl temizlenmesi gerektiğini göstereceğim. Alabalıkları kelebek şeklinde açmamız lazım. Bu alabalıkları kelebek şeklinde açmak için öncelikle şöyle bir peçeteyle tutalım balıklarımızı. Yoksa bunlar çok kaygan. Şu şekilde kılçıklar hemen ortada zaten. Öncelikle bir kafasını keselim. Şu şekilde açalım. Şuradan açalım. Peçeteyi. Şurasını da kemiğin zaten kılçıkları şurada görünüyor. Bakın. Hepsi burada görünüyor. Şunu şu şekilde keselim. Şöyle güzel ayırdık. Şurasını da bu şekilde kılçıkların altından gelecek şekilde keselim burayı da. Şöyle bakın. Şu şekilde çıkardık. Artık balığımız fileto şekline geldi. Hiç kılçık kalmadı. Bunu da evet hiç kılçık kalmadı. Kenarlarında kesilmesi gereken yerlerini de keselim. Şu kılçık olan yerlerini şuradaki kılçığın olduğu yeri keselim. Artık şu anda şurada da var.
Şimdi balığı bu şekilde kesip temizledikten sonra marine etmemiz gerekiyor. Marine etmek için eğer e, balık kokusunu istemiyorsanız, ben bunu şimdi tereyağlı ve tavada pişireceğim. Tereyağlı pişireceğim. Eğer balık kokusu istemiyorsanız soğan suyuyla bunu marine edebiliriz. Eğer e, yok önemli değil, balık yedik, e, balık koksun önemli değil diyorsak bunu e, şimdi marine etmek için malzemelerini hazırlayalım. Şimdi bu balığı ben önce biraz, öyle çok az, bir tane balık olduğu için e, kekik, kekik serpiyorum. Kekik balığa yakışır. Güzel de olur. Biraz tuz. Tuzu da şöyle elimle atayım da. Şöyle. Çok atmıyorum tuzunu. Çok az. Üzerine biraz zeytinyağı. O bol olabilir. Bunu bu şekilde şöyle her yanına zeytinyağını yedirelim. Bunu bu şekilde on beş yirmi dakika zeytinyağını bir güzel çeksin. Baharatlarını, tuzunu çeksin. Biraz e, bunu şimdi jelatinle kaplayıp buzdolabında biraz dinlendirelim. Şimdi balık tavamızı koyduk. İçine çok az sıvı yağ ilave ediyorum. Neden sıvı yağ, sıvı yağ ilave ediyorum? Ee, tereyağı yanmasın diye. Öncelikle tereyağlı yapacağım dedim ama tereyağı biliyorsunuz çok çabuk yanar. O yüzden tereyağı yanmasın diye içine birazcık sıvı yağ ilave ettim. Şimdi yağımız yanmadan iyice ısınmasını bekleyelim. Tereyağlar eridikten sonra balığımızı içine yerleştirebiliriz. Evet. Tereyağımız eridi. Önce dış tarafı pişecek şekilde şöyle balığımızı yerleştirdik.
Balığımızın bir tarafı tamamen pişinceye kadar balığımızı hiç çevirmeyeceğiz. Bu şekilde bir tarafı tamamen pişinceye kadar bekleyeceğiz. Balığımız pişti. Şimdi balığımızı çevirelim.
Biraz dağıttım.
Evet, şimdi diğer tarafı da pişti. Bunun altını kapatıyorum. Servis tabağına alalım. Biraz soluklansın burada.
Tereyağlı alabalığımız hazır.
Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kolay gelsin. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.